Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte üçüncü video olarak yine bilanço analiziyle karşınızdayım. Kütahya Porselen'in bilançosunun analizini yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden yine ufak bir isteğim var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayalım. Ve ayrıca sizler için de şöyle bir güzellik var. Açıklama kısmından Twitter'dan takip ederseniz bizleri ve Telegram grubumuza katılırsanız bizlerle hem sohbet etmiş olursunuz hem de Twitter'daki haberleri kaçırmamış olursunuz. Evet, şimdi gelelim bilançonun analizine, dönem varlıklar kısmıyla başlayalım. Öncelikle dönem varlıklara baktığımız zaman dört yüz elli yedi milyondan sekiz yüz iki milyon T L'ye arttığını görüyoruz. Dönem varlık anlamında e, burada iki kat iki, bir buçuk iki kat arasında bir artış mevcut. Duran varlığa baktığımız zamansa iki yüz altmış bir milyondan dört yüz on üç milyona geldiğini görüyoruz. Aşağı doğru inelim. Toplam varlıklarımızsa yedi yüz on sekiz milyondan bir nokta iki milyar T L'ye çıkmış olarak gözüküyor. Ee, burada da yüzde elli civarında bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim e, aşağı doğru inelim. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman iki yüz altmış dört milyondan beş yüz kırk bir milyona çıktığını görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülüğün artış hızı dönem varlığın artış hızından daha fazla. Hemen cari oran, likit oran, bunların hesabını yapalım. Şimdi burada dönem varlıklarımız sekiz yüz iki milyon T L idi. Dur, e, kısa vadeli yükümlülüğümüz beş yüz kırk bir milyon. Hemen hesap makinesini alalım. sekiz yüz iki bölü diyelim beş yüz kırk bir, bu işlemi yaptığımız zaman bakın bir nokta kırk sekiz çıktığını görüyoruz cari oranın. E, gayet güzel bir oran. E, stokları çıkardığımız zamansa bakın stoklarımız üç yüz altmış milyonmuş. Hemen e, sekiz yüz ikiden üç yüz altmışı çıkardığımız zaman dört yüz kırk kalır. dört yüz kırkı da beş yüz kırk bire böldüğümüz zaman bakın sıfır nokta seksen bir çıktığını görüyoruz. Likit oranının birin altında olması tabii ki de iyi değil olarak yorumlanır. Yani cari oran güzel, likit oran bir miktar düşük seviyelerde diyebiliriz. Şimdi uzun vadeli yükümlülüğe bakalım. Uzun vadeli yükümlülüğe baktığımız zamansa burada kırk dokuz milyondan seksen altı milyona çıktığını görüyoruz. Öz kaynaklara baktığımız zamansa dört yüz dört milyondan beş yüz seksen sekiz milyona çıktığını görüyoruz. Aslında burada enflasyonun altında kalan bir bilançoyla karşı karşıyayız. Yani büyümeler devam ediyor evet, ama büyüme hızı, öz kaynak artış hızı özellikle ne yazık ki enflasyonun altında kalmış diyebiliriz. Şimdi aşağı doğru inelim ve kalemlerimize bakalım burada. Şimdi öncelikle hasılata baktığımız zaman altı yüz dört milyondan bir nokta otuz altı milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. İki kat civarında bir artış var. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Brüt kâra baktığımız zamansa iki yüz elli dört milyondan beş yüz yetmiş sekiz milyona çıktığını görüyoruz. İki kattan bir miktar daha fazla bir artış mevcut. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa kırk iki milyondan iki yüz yirmi sekiz milyona çıktığını görüyoruz. Yani esas faaliyet karı anlamında şirketimiz beş kat artırmayı başarmış geçen seneye göre esas faaliyet karını oldukça iyi bir artış oranı. Esas faaliyet karı gerçekten de çok güzel artmış diyebiliriz. Finansman gelir öncesi e, faaliyet karımızda da yine çok ciddi bir değişme yok. Burada şirket bir miktar finansman giderlerini artırmış. Bakın dört milyondan otuz iki milyona çıkan bir finansman gideri var burada. E, ve bunun neticesinde de sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karının kırk dört milyondan iki yüz bir milyona çıktığını görüyoruz. Burada da yine beş kata yakın bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Vergi gelirlerini ve vergi giderlerini eklediğimiz zamansa burada totalde net karımızın otuz üç otuz dört milyon aralığından iki yüz on milyona çıktığını görebiliyoruz. Burada yedi kat civarında bir artış var. Ee, aslında bu oldukça güzel. Yani hasılat iki kat artarken alt kalemlerin hasılata göre hani kalemler aşağı indikçe kat sayısının artış hızının fazla olması oldukça güzel, oldukça istenilen bir durumdur. Burada da net kar yaklaşık olarak yedi kat civarında artmış. Şöyle bir hesap makinesiyle hesaplayalım. Mesela iki yüz on nokta sekiz bölü diyelim otuz üç nokta dokuz yaptığımız zaman bakın burada altı nokta iki katlık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça güzel bir artış yakalamış. Şimdi gelelim çeyreklik bazlı bakalım bir de. Şimdi burada e, Kütahya Porselen'in satışlarına baktığımız zaman son çeyrek dört yüz dört milyon ve burada e, yüz kırk milyon, hatta şöyle iki bin yirmi birin ilk çeyreğini alırsak bakın e, yüz on dokuz, yüz kırk, yüz kırk beş buralardan itibaren sürekli olarak bakın yukarıya, bir de üç yüz otuzdan üç yüz on dokuza çok ufak bir gerileme olmuş ama buna sabit diyebiliriz. Son çeyrekte dört yüz dörde kadar çıkmış. Yani şurada iki bin yirmi birin başından itibaren çok ciddi bir artış ivmesinde olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK tarafına baktığımız zaman aynı şeyi hemen hemen FAVÖK için de söyleyebilir miyiz? Bakın altı, dokuz, sekiz buralarda inişler çıkışlar var. yirmiye çıkmış bakın burada bir anda. altmış bir olmuş. kırk bir, kırk yedi, altmış bir. Bakın son çeyrekte FAVÖK yine bir atağa geçmiş diyebiliriz. Oldukça <coughs> son çeyreğin iyi geldiğini görüyoruz. Bakın geçen sene yirmi milyonmuş. Genel hatlarıyla bakın yıllık bazda baktığımız zaman e, yıllık bazda da aslında aynı şeyi söyleyebiliriz FAVÖK için. Bu anlamda da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. E, burada e, net kar için baktığımız zamansa bakın altı, beş, üç derken bakın on sekiz. Yani aslında burada net kârda bakacak olursak şirketin esas kritik bilançosunun ki zaten bakın şöyle patlama yaptığı bilançoya baktığımız zaman iki bin yirmi bir on ikide şirket bilançolarda patlama yapmış bakın gördüğünüz gibi ve şirket genel anlamıyla son çeyreklerde iyi bilanço açıklamaya alışkın bir şirket. Bakın iki bin yirmi bir, iki bin yirmide de yine güzel bir bilanço gelmiş. Son çeyrekte e, bakın hem net kar hem FAVÖK hem satış e, burada FAVÖK tarafına baktığımız zaman iki bin on dokuzda yine bakın burada patlama yaptığını görüyoruz. on dört doksan bir. Gerçi satış anlamında çok fazla bir değişim yok ama FAVÖK anlamında bakın on dört e, burada e, gerçi iki bin on dokuzda böyle bir şey söz konusu değilmiş. Bakın da ilk çeyreklerdeymiş ama son iki bin yirmi iki bin yirmi bir e, baktığımız zaman iki seneden beri son çeyrekte bir bilanço patlaması görüyorduk. Bu senede yine bakın hem FAVÖK anlamında hem net satış anlamında hem de net kar anlamında e, son çeyrek bilançosunun oldukça iyi geldiğini söyleyebiliriz. Burada e, bilançomuzun çeyreklik anlamda da gayet iyi olduğunu söylemek istiyorum. Karlılık tarafında marjlara bakalım. Brüt kar marjına baktığımız zaman yüzde kırk iki gelmiş. Geçen sene yüzde kırk altıymış. Yıllık bazda da bakın kırk ikide sabit kaldığını görüyoruz. Yani ve e, şöyle iki bin yirmi birin son çeyreğinden itibaren de pardon üçüncü çeyreğinden itibaren de e, brüt kar marjının sürekli olarak kırk ikinin yukarısında kaldığını söyleyebiliriz. Bu anlamda oldukça güzel. Yani yeni bir yer edinmiş kendine brüt kar marjı. Şimdi fa, e, FAVÖK marjına baktığımız zamansa bakın yüzde on beş FAVÖK marjı açıklamış şirket çeyreklik anlamda. E, bu anlamda geçen sene yüzde onmuş bakın. Bir önceki çeyrekte yüzde on dörtmüş. E, burada bakın e, geçen seneye göre yüzde yedi olan FAVÖK marjının yüzde on beşlere kadar çıktığını görüyoruz. Yani FAVÖK marjının son dört senenin en yüksek FAVÖK marjı olduğunu da söylemem gerekiyor ki ben her videoda söylüyorum, FAVÖK marjı en önemli marjdır. Yani burada da oldukça güzel bir iş çıktığını söylemek istiyorum. Net kar marjımız da yüzde dokuzdan yüzde on dörtlere çıkmış durumda. Bir önceki çeyrek yüzde on yediymiş. Bu anlamda da bir miktar, yani geçen çeyreğe göre kötü olsa da genel anlamıyla e, bakın yüzde on beşlere çıkan net kar marjını da bu çeyrekte görüyoruz. Ve son dört seneye baktığımız zamansa en yüksek net kar marjının da yine bu çeyrekte yıllık bazda olduğunu söyleyebiliriz. Bakın on beş kırk sekiz, on beş kırk iki hem FAVÖK marjı hem net kar marjı anlamında şirket rekor kırmış diyebiliriz. Yani çeyreklik bazda bilançomuz gayet iyi duruyor. Ve son olarak da şöyle çarpanlara bakmak istiyorum. Şimdi F K'mız bakın on bir küsürlerde, e, ortalamamız otuz beşlerde. Bakın burada çok ucuz kalmış. P D D D anlamında dört yirmi yedi açıklanan bilançoda üç yetmiş altı ortalama. Bakın burada da yine e, ortalama yakın olduğunu söyleyebiliriz ama bir miktar pahalı kalmış. F D FAVÖK olarak bakın on iki seksen dokuz e, çarpan otuz yedi ortalama. Bakın burada da yine oldukça ucuz kaldığını görebiliyoruz. Neredeyse üçte bir oranında bir ucuzluk var. Firma değeri bölü satışlar bakın iki, e, ortalamamız iki seksen yedi. Burada da yine neredeyse yüzde elli civarında bir potansiyel var. Yani burada şirketimizin çarpanlarının da ucuz kaldığını görüyoruz yeterince. Yani Kütahya Porselen e, bu bilançoda hem güzel bir bilanço açıklamış hem de ucuz kalmış diyebiliriz. Peki teknik olarak durumu nasıl? Şimdi Kütahya Porselen'e baktığımız zaman bir anda bakın otuz liradan iki bin yirmi bir senesinde e, yüz otuz sekiz liraya çok sert bir hareket yaptığını görüyoruz. Yani şöyle cetveli elimize alacak olursak bakın burada e, yüz yetmiş beş günde üç buçuk pardon dört buçuk kat gitmiş. Bu oldukça yüksek bir e, artış oranı ve iki bin yirmi birde asıl bildiğiniz gibi yükseliş iki bin yirmi ikide oldu. Yani aslında buradan şunu da anlıyoruz. Borsada fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Şimdi Kütahya Porselen bakın burada gördüğünüz gibi otuz sekiz lira kırk bir lira aralığında bir kendine dip bölgesi yapmış durumda. Bugün de bakın yani bu hafta itibariyle de e, şöyle bir yükseliş düşüş trendimiz vardı. Bunu da zorlamaya başlamış. Burada eğer yukarı doğru bir kırılım gelirse hacimsel anlamda da böyle bir kırılım gelirse o zaman e, burada bir yükseliş başladı diyebiliriz. Ama önce burada kırılımı görmemiz lazım. E, ve logaritmik baktığımız zamansa bakın bir de logaritmik bakmak da önemli bakın grafiklerde. Logaritmik grafikte hala bakın orta seviyelerde yer aldığını görüyoruz. Yani bir anda belki burada logaritmik grafiğe göre hala kırılım gelmediği için de yine aşağı yönlü otuz sekiz kırk bölgesini test edebilir. O yüzden hem logaritmik e, bakmamız gerekiyor hem normalde bakmamız gerekiyor ki garantici bakarsak, bakacak olursak burada logaritmik bakmak daha mantıklı. E, burada kırılımın beklemesi, beklenilmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum Kütahya Porselen tarafında. Ondan sonra da e, bu ucuzlukla birlikte de güzel fiyatlara da gidebileceğini düşünüyorum. Tabi burada hikaye var mı yok mu orasını araştırmadım çok. E, hikayesi yoksa da şöyle yapılabilir. Yani ben her zaman şöyle söylüyorum. Önce ana kemik şirketleri yatırımınızı yapın. Daha sonra da böyle belli başlı küçük sermayelerle, yani kendi sermayenize göre küçük paralarla bu tarz böyle iyi bilanço açıklamış şirketlere yatırım yapın. Bunlar sürpriz yaratabilir diyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.